Merhaba, ben Mesut Çevik. Donanım Haber olarak C E S iki bin on yedideki turlarımıza devam ediyoruz. Boynumda gördüğünüz kulaklık Logitech'in yeni tanıtımını yaptığı kablosuz G beş yüz otuz üç. G beş yüz otuz üç özellikle hafifletilmiş yapısı kırk milimetre sürücüleriyle sanal olarak yedi artı bir ses verebilmesiyle gerçekten dikkate değer bir kulaklık olmuş. Ayrıca etrafının süngerli yapısında da bir değişikliğe gitmiş Logitech. Bundan önceki o suni deri dökülmelere neden oldu, terlemeye neden olduğu için kullanıcılar tarafından çok fazla eleştiriliyordu. Bu sefer süngerli yapıya geçilmiş ve kulağınıza taktığınız anda daha konforlu, daha rahat bir kullanım sizlere sunmaya başlamış. Aynı zamanda bu süngerler eskidiği zamanda da çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz ama Logitech'in şöyle enteresan bir yanı var tabii ki. Logitech aslında yedek parça satışı yapmayan bir firma ama üçüncü parti firmalar büyük ihtimalle bu süngerlerden geliştireceklerdir ve kullanıcıların satın alması için sunacaklardır diye düşünüyorum. Kulaklığın özelliklerini şöyle kısaca bir derleyecek olursak eğer, kablosuz olarak on beş saat boyunca çalışabiliyor. Aynı zamanda D T S yedi bir desteğine sahip. Bunun haricinde kulaklığın kırk milimetre sürücüleri stereo olarak görev yapmakta. Bilgisayar üstünden sanallaştırılmış yedi bir ses duyabiliyorsunuz. Bilgisayar üstündeki U S B alıcı üstünden de veri transferi sağlanabiliyor. Oldukça hafif olmuş. Burada birkaç oyunda ve filmlerde deneme fırsatı buldum. Özellikle bas konusunda oldukça hassas olan insanları memnun edecek bir kulaklık. Oyunlardayken yön hassasiyeti oldukça iyi. Sanal bir yedi bir olmasına rağmen seslerin hangi noktadan geldiğini çok rahat bir şekilde işitebiliyorsunuz. Film izlerken de özellikle basın yoğun olduğu sahnelerde kulaklık resmen titremeye başlıyor kulağınızda. Bu da tabii ki izleyiş zevkini biraz daha arttırıyor. Çünkü basın yoğun olduğu sahneler genelde aksiyon sahneleri oluyor. Ve aksiyon sahnelerine de kulaklık da aksiyona katılınca siz biraz daha içine girmiş oluyorsunuz filmin. Konuşmalar çok net bir şekilde işitilebiliyor. Tizler, orta sesler müziklerde yine olabildiğince rahat duyulabiliyor. Oldukça kolay kullanıma sahip bir arayüzü var. Bu arayüz üstünden enteresan olan şey üstündeki mute tuşunu da özelleştirebilmeniz, buna makro atayabilmeniz. Sadece mikrofonu kapatmak için değil, diğer işler için de bu tuşun görevlerini ayarlayabiliyorsunuz. Ses tekerini kullanmak oldukça kolay olmuş. Benim yadırgadığım nokta şarj konusunda micro U S B portundan yararlanılması. Keşke burada bir tip C portu dahil edilseydi olaya da biraz daha iki bin on yediye ve önümüzdeki yıllara uygun bir yapıya kavuşturulsaydı. Mikrofonu yukarı aşağı kıvrılabiliyor. Yukarı çıkarttığınız zaman da mute konumuna geçiyor. Aşağı indirdiğinizde de eğer ağzınıza doğru tam konumlandırmak istiyorsanız biraz daha öne çekerek içinden çıkan elastik yapıyı ağzınıza doğru döndürebiliyorsunuz. Bu da yine kullanımı kolaylaştıran unsurlardan bir tanesi olmuş. Kafa üstüne gelen petler olabildiğince iyiler, iyi seviyede tutulmuşlar. Bu sayede kafanıza taktığınızda uzun kullanımlarda rahatsızlık vermeyecektir. Yapısı da çok hafif olduğu için zaten uzun kullanımlarda gerçekten sıkıntı yaratacak konumda değil.
Boynunuza takacağınız zamanlarda kulaklığı şu şekilde ayarlayarak daha rahat bir yapıya kavuşturabiliyorsunuz. Her türlü ergonomi düşünülmüş durumda. Kulaklık ayarını da hızlı bir şekilde yapmanız sağlanmış. Bu videomuzda Logitech'in yeni tanıtımını yaptığı Wireless G beş yüz otuz üçü sizler için inceledik ve tanıttık. Burada deneme fırsatı bulduğumuz kadarıyla da gerçekten başarılı bir kulaklık olduğunu söyleyebiliriz. Donanım Haber Ofisi'ne ulaştıktan ve tam ayrıntılı incelemesini yaptıktan sonra da daha fazla üstünde yorum yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.